Hanımlar ve beyler, sevgili YouTube Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, keyifler yerindedir. Bugün sizlerle 10.000 Silan Farm yapacağız. Ne drop attığını ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte öğrenmiş olacağım ve Silanları 10.000X serisi karakterimizle kesmiş olacağız. Çünkü Char'ın leveli 20. Silanların leveli de 20. Yani bol bol MS droplu bir video olacak bu farmımız. Her zaman olduğu gibi ezik olan Char'ımızın üzeri full dolu. Noah'ları sıfırlamış durumdayım ve düşen tüm droplarda bu 80 level görmüş olduğunuz Char'ın üzerinde toplanacak. Açıp açıp şimdiye kadar kaç mob kestiğimde bakacak olursam 106.530 mobumuz var. Yani hedefimiz artı 10.000 daha 116.530 olacak. Şimdi biliyorsunuz ki FT Sohbetleri 2 adlı videomuzda 4x400 KC çekilişimiz vardı ve videoya sokak hayvanları diye yorum atıp beğenen, kanalımıza abone olan arkadaşlar çekilişe katılmaya hak kazanıyorlardı ve bu çekilişi yaptım. Kazanan 4 arkadaş belli şu anda. Hangi sitede çekiliş yaptığımı, nasıl yaptığımı şeffaf bir şekilde kesintisiz olarak video kaydı aldım. Şu anda izlemiş olduğunuz bu videonun en son kısmında bulabilirsiniz. 10.000x Silan Farm'ına dönecek olursak da Silan Bone, yani şu düşen 1.5K'lık itemlerden atıyor, görev iteminden. Aynı zamanda MS drop'u alacağız levelden dolayı ve talya yapımında kullanılan iron barlardan, yani bu 3 ana madde bizim ana drop'umuz olmuş olacak. Ek olarak ne attığını bilmiyorum. Hep birlikte izleyip öğrenmiş olacağız. İyi seyirler dilerim.
'Cause I'm feeling so cool. 'Cause you make me love my imperfections. Yeah. What's on the other side of inhibition? Ooh, how do you do? 'Cause I'm feeling so cool.
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free.
It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. Oh, the truth. And I I'm shaking now, 'cause you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. I hurt myself for you. These feelings inside, butterflies play with me tonight. These feelings inside, butterflies play with me tonight.
Writers write what they know. Liars write what they wanna show. Singers sing what they told. But I know you got something.
Aşağı yukarı 9 saat süren 10.000x Silan farmımızın ardından tekrardan merhabalar. Üzerimi açmadan önce açıp açarak sizlere artı 10.000 daha hedefimizi tamamladığımı göstermek istiyorum. 116.530 mob'a ulaştığımızı görebiliyorsunuz. Şunu söylemeliyim ki bu slottan bu kadarını beklemiyordum ben. Gerçekten sürpriz droplar çıktı. Geniye kullanmama rağmen 8 saat gibi sürede kâra geçtiğimi söyleyebilirim sizlere. Çok da fazla merakla bırakmadan üzerimi açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu dropların hepsini 8 saatte aldım ya da 9 saat diyelim, aşağı yukarı 8-9 saat sürdü. Şimdi üzerimde biriken Noah, diğer çarda biriken 1.5 emi aldığım zaman da toplam parayı tekamül ediyor. Başlarda da ufak tefek çer çöp satıyordum. Yani üzerimde biriken para aşağı yukarı geniye masrafımı zaten çıkartıyor. Slottan çıkan itemler de, yani üzerimde gördüğünüz, inventörde gördüğünüz itemlerin de %90'ı kar diyebilirim. Hepsini yasvala satacağım tabii ki de, ne kadar çıkacağını ben de merak ediyorum.
Light, show ya a real good time. Oh, I know you got
Something else for me. A secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are.
Arkadaşlar toplamda slottan 31M nakit aldım. Daha iron barlar var. 2K'dan sattığımı varsayarsak 3M'de aşağı yukarı iron barlardan gelecek. Yani 8 saatte silan farmından 34M para geldi. Yani şaka gibi, ben bu kadarını beklemiyordum gerçekten. Hani Opal Safir Kristal attığını bilmiyordum. Ve bu 34M'in de taş çatlasın 10M'i masraf diyebiliriz. Yani ufak tefek pot harcadım. Geniye ve pot masrafı oldu. Onu çıktığımız zaman 25M benim cebime para kaldı burada. Gerçekten güzel bir slot. Maradona olarak benden en iyi artı puan alan slot burası artık. Bu slotta farm yapılabilir diyorum ben. Cebinize günlük çok güzel para bırakır burası. Ama her güzelin bir eksisi de vardır biliyorsunuz. Slotun kötü yanı ise günde 3-4 defa level düşmek zorundasınız. Şöyle ki silahların leveli 20, 27 levele kadar MS atıyor. 28 level olunca atmıyor. Şöyle tekrar 18 levele düşürmek zorundasınız. Çünkü 18 skilliyle kesiyoruz. 2 atıyor rahatlıkla. Onda sıkıntı yok. Yani eğer level düşmeyi göze alıyorsanız burada günde 4-5 defa veya 6 defa, bilmiyorum artık, o yanınızda oturttuğunuz çara bağlı kesinlikle. Ha bir de eğer çar oturtmazsanız X çok fazla gelir ve bu sefer saat başı düşmek zorundasınız. Yani yanınıza 80 veya 83 level bir çar oturmak zorunda. Dediğim gibi eğer level düşmeyi göze alıyorsanız ben bu slotu tavsiye ediyorum. Burada farm yapılabilir. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. MS droplarını her zaman olduğu gibi birazdan izleyeceksiniz. Eğer sizler için hazırlamış olduğum bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda çekiliş sonuçlarını da MS'den sonra göreceksiniz. Onu ayrı bir editleyeceğim. Kesintisiz olarak kayıt aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Emin olabilirsiniz bu konuda. Şimdiden çekilişe katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çıkan arkadaşlara da, yani 400 KC alan arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından afiyette kalın. Hoşça kalın.
And we can better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If I'm knocked out, I'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the road. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together, we're better off. And we can, and we can.
Yeah. Yeah.
These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days. But I know that home's where the heart is. Home's where the heart
Merhaba arkadaşlar, Oyun Kaptanı'na tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki FT Sohbetleri 2 serimizde, daha doğrusu videomuzda 4x4 1600 KC çekilişimiz vardı. Yorum sayımız 385 tane arkadaş sokak hayvanları yazarak çekilişe katılmış oldu. İzlenme sayımız da 1906. Şimdi linki açtığımız zaman birçok arkadaşın yazdığını görüyorsunuz. Burada yapacağımız şey linki kopyalamak olacak. Daha sonrasında simpler.com adresinden çekiliş yapıyorum. İlk defa kullanacağım. YouTube'da daha doğrusu biraz araştırdıktan sonra bu siteyi bulabildim. Şimdi Instagram'da da var, YouTube özelliği de var. Biz YouTube seçiyoruz ve videoda hangi videoyu kelimeleri seçtiyseniz, yani biz FT sohbetlerinde yaptık. O yüzden onun linkini yapıştırıyoruz. Asil sayı veya çekilişin adı 400 çarpı ya da 400 KC diyelim, hadi 400 KC çekilişi yazalım. Şimdi asil sayımız 4 arkadaşa çekeceğimizi söyledik. 4 tane de yedeğimiz olsun hadi. En az etiket sayısı değil, içerdiği kelimeler diyeceğiz. Buraya sizin yorum yapmış olduğunuz sokak hayvanları cümlesini yazmış olacağız. Her kullanıcı için bir kere say. Yani burada spamı önlemek için spamı kapatalım. Haksızlık olmasın. Herkesi bir saymış olalım. Spamı da kapatayım. Şimdi aşağı iniyoruz. Yorumlara git demeden bir bakalım tekrardan. 400 KC çekilişi linkimizi yapıştırdık. Free kullanacağız. Yorumlara Burayı bilmiyorum. Yorumlara git. Şimdi yorumlara bakıyor, araştırıyor kendisi. Hani siteye bakabilirsiniz arkadaş. Bak 384 tane yorum tespit edildi diyor. Biz videodan baktığımız zaman 385 tane yorum olduğunu görmüştük zaten. Yodoç sonuç Yodoç. Ha, güzel tarafı bu sitenin siteye Yodoç bu linki yapıştırdığınız zaman etiketi ya da artık ne diyorsanız çekilişi siz de görebiliyorsunuz. Geri sayım var. 8 saniye, bunu değiştiremiyoruz sanırım, tıklayamadım. Buraya tıklayın diyor. Her neyse, çekilişi başlatmadan önce katılımcıları bir görelim. Evet. Burada mesela Mert'in cümlesinden sokak hayvanlarını seçip almış kendisi program. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yazan herkesin burada ismi aşağı yukarı var yani. Kimsenin aklında herhangi bir sorun kalmasın diye burayı da göstermiş olayım. Bu kadar yeterli sanırım. Çekilişi bismillah diyelim. Başlatalım hadi. İlk taliplimiz ya da şanslı arkadaşımız diyelim. Kim olacak? Knight Online <laughs> manidar oldu, biraz güzel oldu. Hayırlı olsun diliyorum kardeşim. İkinciye Güney Şen, size de hayırlı olsun. Üçüncü arkadaşımız MCS. Ben bir şey yapmıyorum bu arada. Herhangi bir yere tıklamıyorum. Kendi otomatik tık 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 seçiyor aralarından. Esengil Yoldaş. Umarım doğru okumuştumdur. 4 arkadaş hayırlı olsun. 4 tane de yedeğimiz var. Emre 3x XXX diyelim. Diğer yedekler çok da önemli değil. Çünkü eğer asillerden ulaşamayan veya benden KC'yi alamayan olursa yedekler sırayla almış olacak. Evet, çekilişimiz bitti. Bakın sitenin güzel yanı Yodoç üst, sol üstte linki görüyorsunuz. Bu linki eğer yazarsanız çekilişi siz de tekrarını izlemiş oluyorsunuz çekilişin. Yani siteyi sevdim. Herhangi bir hile hurda yok. Şöyle güzel yanı var mesela. Şey diyebilirsiniz, hani video kaydı alırken mesela sürekli çekiliş yapıyorsun hani kendine çıkana kadar. Öyle bir durum yok çünkü ücretsiz kullanım yaptığımız için mesela yani bildiğim kadarıyla bir linki 3'ten fazla çekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 tane çekiliş yapıyorsunuz bir link üzerinde. Ondan sonra çekiliş hakkınız kapanıyor. Arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sizlerden ricam lütfen DC üzerinden, Discord üzerinden bana ulaşmanız. Aynı zamanda profil fotoğraflarınızı da değiştirmeyin çünkü teyit edeceğim. Daha doğrusu yorumun altına tekrardan bir kelime vererek size yazmanı isteyeceğim. Ardından sitemizden KC'yi çekerek sizlere dağıtmış olacağım. Kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. İlerleyen zamanlarda umarım çok daha güzel çekilişlere imza atacağız. Aynı zamanda videomuzda ara ara linkini gördüğünüz Facebook grupları arasında en çok aboneye sahip olan ve aktif olan bir sayfayı sizlerle paylaşmak istiyorum. İsmi Knight Online Muhabbetleri. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve Facebook grubundan çekilişimize katılan tüm arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yorumları tek tek okudum. Emin olabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir de arkadaşlar normalde bu ayın ikisinde çekiliş videosunu yükleyeceğimi söylemiştim. Bir önceki çekilişten bahsettiğim videoda ama ne yazık ki işlerin yoğunluğundan dolayı eskisi kadar zamanım çok olmuyor. Elimden geldikçe sektirmeden 2 günde bir <laughs> video yüklemeye çalışıyorum. Biraz tuhaf bir kelime oldu, farkındayım. Eğer geç kaldıysa bu videoda lütfen özrümü kabul etmiş olun. Çekiliş yaptığım arkadaşlar lütfen bu hafta içi ulaşsınlar en geç Cuma'ya kadar. Çıkan arkadaşlara hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Oyun Kaptanı'ndan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.